Yani sofranın zenginliğinden neyi anlıyoruz? Misafirin kalitesini anlıyoruz. Arkadaşlar, mesela ineğin önünde bakıyoruz saman var. Koyunun önünde ot var. Kurbağanın önünde böcek var. Aslanın önünde leş. Ama bu insanın önünde 1 milyon çeşit nebati ve hayvani gıda var. O zaman bütün varlık aleminde Rabbimizin en itibar ettiği kimdir? İnsandır elhamdülillah. Her bahar mevsiminde sath arzda yayılan envai erzakı kim yaratıyor? Kim için yaratıyor? Senin ağzına getirip sokacak değil ya. Yani armutu getirip ağzına sokacak değil ya. Bir gün caminin birinde bir rahatlayın, nefes alın diye tebessüm ettirecek bir anekdot paylaşayım. Caminin birinde hoca efendi vaaz ediyor ama tabii kitabın yarısına kadar okumuş, önüne geçemediği için yanlış vaaz ediyor. Ey insanlar, siz korkmayın. Allah ne olursa olsun rızkınızı verir. Siz yeter ki Allah'a kulluk yapın. Gerisini demiyor, tamamlamıyor. Adam da diyor ki ya daha ben niye çalışayım diyen cemaatten biri. Ben gideyim demiş. Nasıl olsa Cenab-ı Hak benim rızkımı verecek. Gideyim dağ başında günaha da bulaşmadan dağın tepenin böyle bir koytağında yatıp orada Allah'a ibadet edeyim. Gidiyor. Gidiyor. Bir gün, iki gün, üç gün azığı bitiyor. 4 gün, 5 gün, 6. gün sırt üstü düşüyor. Bayılıyor acından. Oradan kervan geçiyor. Kervan geçerken biraz uzakta konaklıyorlar. Kervan dur. Kervancı başı durdurmuş kervanı. Yemişler, içmişler, tam kalkacaklar. Adam şimdi hissediyor ki birileri var. Ama beni fark ederler inşallah diyor. Dua ediyor içinden, beni inşallah fark ederler. Biraz sonra kervancı başı tekrar seslenmiş millete. Herkes develere binsin gidiyoruz deyince bu baktı ki eyvah beni görmeyecekler <clears throat> demiş. Oradan birisi, burada birisi var. Koşmuş, bakmışlar ki adam acından bayılmış. Adamın ağzına su dökmüşler, karnını doyurmuşlar ve doğru gitmiş. Şehre inmiş adam. Bakmış ki gene hoca aynı konuyu anlatıyor. Ey cemaat! Siz Allah'a kulluk edin, Allah size rızkınızı gönderir. Bu dayanamamış, kalkmış ayağa. Hocam, kulun da bir öh demesi lazım. Ya kul bir öh diyecek canım. Yani emin olun var ya, sadece öh demesi bize ait.